Merhabalar arkadaşlar, merhabalar. Ve sizin isteklerin üzerinde bugün böyle bir açılım yapmak istiyorum. Beraber olacak mıyız? Beraber olacak mıyız açılım. Ben açılım yaparken lütfen siz kiminle beraber olmak istiyorsunuz bir düşünün. 4'şer tane açacağım. 4 tane seçenek. 1, 2, 3, 4. Siz hangisi size daha yakın? Seçin sayısı. Bir bakın hangisi sizin kalbinizde geçiyor. Onu seçin arkadaşlar. Ve aha 5 tane çıktı. Neyse ikinci 5 çıktı. Bakalım beraber olacak mısınız? Bazen beraber olmamak daha iyi, inanın ki. Bazen böyle bir şeyler oluyor hayatınızda. Beraber olmamak daha iyi. Birinci cevap arkadaşlar kim tuttu? Bir, sayı 1. Bir çok zor bir ilişki yaşadınız. Bakın çok zor. Git gel, git gel, git gel böyle bir şeyler yaşadınız. Zor bir ilişki, keskin dil çıktı. Bazen birbirini çok kötü kırdınız. Bakın burada da var. Bazen yani maddiyat mı ilgili, bazı konular ilgili böyle alev gibi oldunuz. Toplar gibi. Alevli toplar gibi. Ama heyecanlı ilişki. Bakın ben her zaman benim açılımda ne diyorum? Heyecan olmadığın ilişkide ölmüş ilişki. Zaten daha bu heyecan olmazsa hiçbir şey olmaz. Burada bir heyecan var, bir ateş var, bir ateş fırtınası var, bir aşk var. Bakın burada var. Burada var. Muhabbet var, sohbet var, dolu dolu birbirine bir kaynatıyorsunuz yani o da çok önemli. Harcama yapacaksınız bazı konular ilgili. Dur bakalım neyle sonuçlanacak ama bence evet. Evet, bakın nasıl hissettim. Kapı, yeni bir kapı açacaksınız. Bu kapı hem maddiyat kapısı hem aşk kapısı. Onun için kesinlikle %100 evet. Birinci tutan arkadaşlar için. İkinciyi bakalım. 5 tane çıktı. 4 şartına bakıyorum ama sizin kaderiniz bu. Ve ikinci tutan arkadaşlara bakın. Aşk, mutluluk, evlilik, yuva kurmak, dua ettiğinize bir şey varmak. Belki çocuk, bazen burada da çocuk da düşüyor. Karar vermek, 3 seçenek arasında bir karar vereceksiniz. 1, 2, 3. O seçenek hayat yolları ve denge bulmak. Hayatınızın dengesini bulmak. Daha ne olsun arkadaşlar? Bir tane kötü kart çıkmadı. Bakın mutluluk, saadet, huzur, aşk, evlilik, yuva kurmak. Sizin dua ettiğiniz bir dilekler olmak artık neye dua ettiniz? Çocuk, burada çok seçenek var. Hayatın seçimi doğru yapmak ve dengeyi bulmak. Wow! İkinci tutan arkadaşlara kutluyorum. 3. Üçüne bakalım. Sizin like'ları da bekliyorum ha bakın. Bu kadar mükemmel açılımı like bekliyorum.
Üçüncü tutan arkadaşlar. Bak burada da zor bir ilişki. Kolay bir ilişki değil. Onu söyleyeyim. Sürekli birazcık bir sizi sıkan ilişki, daraltan ilişki. Bakın ben normalden bu kartlar bakın işe çıktığı zaman, paraya çıktığı zaman ben severim. Ama ilişkide biraz basan bir kişilik söz konusu. Yani bakın heyecanlı kişiye göre değil. Heyecanlı kişiye böyle toprak burçlara benziyor bu ama yükselen mi toprak artık bilemiyorum. Biraz böyle düz toprak zaten düz basan, heyecanlı değil. Biraz böyle çok parasal konulara hayatına adapte olan bir kişiliği söz konusu ve o sizi çok sinir ediyor. Çok sinir ediyor ama seçim arifesinde olacaksınız ve yine onu seçeceksiniz. O kişiyi seçeceksiniz. Bir soralım. Evet, evlilik, mutluluk, yuva. Bakar mısınız? Benim en sevdiğim kartlarda birisi. Mutluluk, bereket. Çünkü bu insan, kişi bereketli bir kişi. Yani bu kadar parayı düşünmek de bereket demektir. Aslında bu bir güvence. Bu günlerden para da bir güvencesi yani. Parasız da hiçbir şey olmaz. Onun için parasal güvencesi söz konusu, evlilik, mutluluk, saadet. Wow arkadaşlar, ne güzel gidiyoruz. Wow yani. Ve dördüncü. Bakın dördüncü. Yani bugün mükemmel açılımlardayız. Süper süper süper. Bakın dördüncü. Çok tartıştınız, çok kavga ettiniz, çok perişan oldunuz. Ama biz eskiden değil, biz geleceğine bakıyoruz. Bakar mısınız? Çok büyük bir aşk. Çok büyük bir mutluluk. Adeta böyle yani bu dolu dolu bir aşk yaşayacaksınız. Yani alevli bir aşk. Wow diyorum. Ve çok para harcayacaksınız. Aşka mı para harcayacaksınız? O mu size harcayacak? Siz mi onu harcayacaksınız? Burada para harcaması var. Aşka bağlı para harcaması. Beraber olacak mısınız? Kesinlikle evet. Beraber para harcayacaksınız. Beraber keyif yapacaksınız. Beraber aşk yaşayacağınıza eminim. Mutluluklar diliyorum. Mükemmel bir açılım.